Tesirler hakkında bu genel bilgileri verdikten sonra bir insana gelen tesirlerden de bahsedeceğiz. İnsan denilen şey, bir varlığın bağlı bulunduğu ruha hizmet etmek için dünya küresindeki kaba maddeleri bir araya toplayıp kendisine vasıta olarak kullanmak maksadıyla oluşturmuş olduğu bir bedendir. Varlık bu bedeni ancak yüksek vazifeli varlıkların yardım ve direktifleriyle kurabilir. Aslında varlık da ruhun bütün ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde kainatın bir noktasında toplanmış çok ince madde partiküllerinden ibaret olan ve ruhun ihtiyaçlarına ait bütün ifadeleri kainat boyunca taşıyan belirli bir enerjiler veya tesirler karışığıdır demiştik. Yalnız şunu önemli belirtmek isteriz ki buradaki nokta kavramını dünyadaki mekan kavramına kıyasla sabit, donmuş bir yer gibi düşünmemek gerekir. Bu fizik şartlar altında anlaşılması ve anlatılması zor ve genellikle imkansız olan bir kavramdır. Bu konuda şu kadar söyleyelim ki bu noktayı fizik bakımdan değil, idraki bir nokta olarak anlamaya çalışmalıdır. Bu öyle bir noktadır ki idrak nerede tespit edilirse orada mevcuttur. Demek ki o nokta hem kainatta belirli bir yerdedir hem de her yerdedir. Bunun üzerinde düşünenler bu konuda birçok şey sezmeye başlarlar. Bu sezgi yalnız bu konuda değil, diğer bazı problemlerin hallində de onların işlerine yarar. İlerideki idraki mekan veya kürevi mekan bilgisi bu sezgiye insanları daha iyi hazırlayacaktır. İşte varlık bu manada kabul edilmesi gereken bir noktada toplanmış bir tesirler veya enerjiler topluluğudur. Ve bunlar da bir ruha aittir. İnsanların anladığı yüzey zamanı ve mekanı ölçüsüne girmeyen, böyle çok ince enerjilerden veya tesirlerden oluşmuş bir varlık, alemlerin kaba kürelerine doğrudan doğruya tesir edemez. Halbuki ruhun çeşitli tatbikat sırasında bu kaba kürelerin maddeleriyle de karşılaşması lazım gelmektedir. Ruha hizmet edecek varlığın bu hizmeti yapabilmesi için diğer tabirle ruhun hizmetinde olmanın icaplarını yerine getirebilmesi için bir kürede kendisine o kürenin maddelerinden bir beden kurması lazım gelir. İşte bu lüzuma göre onun için vazifelendirilmiş yardımcı varlıklar faaliyete geçerek böyle bir bedenin kurulmasında ona yardım ederler. Varlık kurulan bu bedene ruhundan gelen tesirlerle bağlanmış ve onu hakimiyeti altına almış olur ki evvelce de söylediğimiz gibi buna enkarnasyon derler. Bu şöyle olur.
Evvela tatbikat yapılacak kürede bir aile birim dualitesine, yani bir erkekle kadının bir araya gelerek bir birim teşkil etmesine ihtiyaç vardır. Bu ihtiyaç yerine getirildikten sonra üst vazifeli yardımcı tesirlerle erkek ve kadın tohumları birleştirilerek aşılanmış bir yumurta meydana getirilir. Varlık bu aşılanmış yumurta ile irtibata geçer. Burada varlık, beyin hücrelerine ait varlıkların manyetik alanlarına yaptığı müdahalelerle ceninin beynini, daha doğrusu beyin hücrelerini kurmaya onları sevk eder. Zaten insan varlığı spatyomda iken bu yüz binlerce beyin hücresi varlığını bir arada toplu olarak tutuyor ve onların manyetik alanlarına tesir ediyordu. Bu suretle beyin hücreleri varlıkları insan varlığının tesir ve yardımlarıyla kendi bedenlerini, yani beyin hücrelerini kurarlar. Varlık kurulmuş olan bu beyin vasıtasıyla sinir sisteminin diğer kısımlarını kurar. Bu da olduktan sonra sinir sistemi vasıtasıyla bedenin diğer bütün oluşumlarını meydana getirir. Bedeni kurarken annenin maddelerinden istifade edilir. Yani meydana gelmekte olan ceninin beden materyalleri annesinin bedenini oluşturan maddelerden alınır. İnsanın bedenine hakim olan varlık, doğrudan doğruya beyin hücrelerine ait yüz binlerce varlığın manyetik alanlarından oluşmuş manyetik alanlar sentezi üzerinde etkili ve hakimdir. Yani beden beyin hücreleri tarafından idare edilir. Ancak bu idare bedenin varlığı olan ve bir ruha ait bulunan enerjiler topluluğunun insan varlığının hakimiyeti altındadır. Ceninin ilk devrelerinde beyin hücreleri topluluğuna ancak lüzumu kadar tesir gönderilir. Varlık, evvelce bahsetmiş olduğumuz kendisine ait idraki bulunma noktasını terk edip olduğu gibi bedenin içine dağılmaz. Enerjiler veya tesirler karışığı halinde o idraki bulunma noktasında toplanmış halde bulunan durumunu daima muhafaza ederek ancak lüzumu kadar miktardaki tesirlerinden bir kısmını beyin hücrelerinin manyetik alanına gönderir. Bir kısım tesirleriyle ona bağlanır. Ceninin inkişafı, ceninin tekamülü ve nihayet insanın doğumu anlarında ihtiyaca göre onun beyin hücrelerinin manyetik alanına göndereceği ve bağlayacağı tesirlerin miktarı da artar.
Ve insanın doğduğu sırada tesirlerinin büyük kısmı ona bağlanmış bulunur. Dünya anlayışına göre idraki noktada mevcut olan bu enerjiler karışığının sekizde yedisi bedene bağlanmış olup ancak küçük bir kısmı yarı serbest halde o idraki noktada kalmıştır. İşte insanların enkarnasyon dedikleri şey budur. Görülüyor ki burada varlık ne bedenin içine girmiştir ne de bütünüyle bedenin organlarına dağılmıştır. O, tek beden hayatı boyunca bütünlüğünü izah ettiğimiz idraki bulunma noktasında muhafaza eder. Büyük bir kısmını beyin hücrelerinin manyetik alanlar sentezine gönderir ve bağlar. Unutulmasın ki bütün bunlarda gene yüksek tesirlerin yardımları vardır. Bu beyin hücrelerine bağlanmış olan tesir sahalarını insanlar mahiyetini iyice bilmeksizin sadece müşahedelerine göre şuur demişlerdir. Fakat varlığın serbest kalan beyin hücrelerine bağlanmamış kısımları o insanın çevresindekilerce ve kendisince meçhul kaldığından ona ait insanlar açık bilgiler elde edememişlerdir. Yalnız şu var ki insanı idare eden varlık bir bütündür. Her ne kadar kendi enerjilerinin küçük bir kısmını beyin hücresinin manyetik alanı dışında bırakmış ise de gene bütünlüğü ve tekamülü icabı olarak bu kısımda bedenden tamamen ayrılmış değil, onunla sıkı bir münasebet halindedir. Dolayısıyla serbestliği tam değildir. Aslında bu iki kısmın arasındaki sıkı münasebetler sayesindedir ki o varlık dünyada bedene bağlı kısımlarının tekamülü hedef tutan faaliyetlerinden faydalanır ve böylece bedenlenmenin zorunluluğu yerini bulmuş olur. Varlığın beden dışı durumu insanların şuurlarına direkt olarak çarpmaz. Zira insan ancak varlığın kendisine göndermiş olduğu tesirlerin bir kısmıyla şuurlanır ve kendisini yarım yamalak idrak etmeye çalışır. Kendisine gelmeyen kısımlarına ait bazı belli belirsiz sezgileri bulunmakla beraber bunlar hakkında açık bir idrake sahip değildir. İşte insanların bazen derin bir iç denetleme yoluyla sezebildikleri iç varlıkları, özbenlikleri, öz varlıkları dedikleri şeyler, bedeninin dışındaki hakiki varlığının nispeten serbest durumlarıdır. Buna nispeten diyoruz çünkü o ne kadar serbest olsa gene tekamülüne ait dünyadaki vazifelerinin zorunluluğuyla bedenin bütün durumlarını takip etmek, o durumların icaplarını yerine getirmek mecburiyetindedir.
Bu onun vazifesidir. Bedenin ölümüyle bağlı olan kısımları bedenden çözülmedikten sonra serbest kalan kısmını da tam serbestliğiyle kullanamaz. Zira endirekt olarak, yani bağlı olan kısımlarıyla bedenin zorunluluklarından kendisini tamamıyla bağımsız kılamaz. Bedene bağlı olan taraflarıyla bedenden aldığı izlenimlerin o ana ait tekamül zorunluluklarına göre hazmedilmesi, neticelendirilerek ruha aksettirilmesi gibi onu bedeni üzerindeki faaliyetleriyle daima meşgul edecek mecburi uğraş sahaları vardır. Tekamülün icaplarından olarak varlık, kendisinde mevcut kıymetlerin ve birikimlerin çok az kısımlarını ara sıra beyne aksettirir. İşte insanlar varlıklarının bu serbest taraflarından beyinlerine akseden bu tesirlere gene mahiyetlerini pek anlamaksızın dikkat etmişler ve onları şuuraltı diye ifadelendirmişlerdir. Şu halde insandaki şuur, varlığın bedene, daha doğrusu beyin hücrelerinin oluşturmuş olduğu manyetik alanlar sentezine doğrudan doğruya olan bağlantısıyla yansıyan kısımlarının ortaya çıkışıdır. Bir de varlığın dediğimiz gibi beden dışındaki idraki bir toplanma noktasında kalıp beynin manyetik alanına bağlanmamış kısımlarına ait şuur ötesi sahası vardır ki bunu da iki kısımda incelemek lazım gelir. Bunlardan birisi şuur altıdır. Bu saha varlığın geçmiş hayatlarına ait izlenimlerini içeren kısımlardır. Şuurüstü dediğimiz ikinci kısım ise varlığın serbest kalan tarafının devamlı olarak ruhundan ve diğer varlıklardan aldığı tesirleri içermektedir. İşte şuurla şuurüstü münasebetleri neticesinde insanların ruhi plandan, diğer varlıklardan aldıkları tesirlerle şuurları arasında münasebetler ve alışverişler kurulur. Beyin aldığı ruhi tesirlerle şuur üstüne bağlanır. Yani şuurüstü kanaldan kendisine ruhani plana ait izlenimler gelir. Şu halde tesirleri asıl merkez olan şuur sahasından alarak kullanılmak üzere gerekli yerlere sevk eden sayısız sinir merkezleri vardır ki bunlar esas fonksiyonları bakımından birer merkez değil birer istasyondur. Ve organizmaya dağılan tesirler ayrı ayrı fonksiyonlar görse dahi bunların kaynakları birdir ve daima birbirleriyle münasebetleri mevcuttur. Şuur ötesinden gelen tesirler, varlığın beyin hücrelerinin manyetik kanalına doğrudan doğruya bağlı bulunan sahaya inerler.
Oradan da tekamül icaplarına göre bedenin yaşaması için lüzumlu olan yerlerde kullanılmak üzere sinir istasyonlarına gönderilirler. Demek ki insanlar bir varlıklarından gelen bu tesirlerle, bir de çevrelerinden aldıkları tesirlerle daima karşı karşıya bulunmaktadırlar. İşte insan öz varlığından gelen tesirlerle dünyadaki çevresinden aldığı tesirlerin dengesi içinde yaşar. Beden ölünce ne olur? İnsanların gene yanlış olarak dezenkarnasyon dedikleri ölüm olayı meydana gelince beyin hücrelerinin varlıkları bedenlerini, yani enkarne oldukları beyin hücrelerini terk ederler. Fakat dağılmazlar. Zira artık bedeni terk etmesi gereken varlık onlar üzerindeki tesirini bedenini bıraktıktan sonra dahi kaldırmaz. O varlıkların manyetik alanlarına göndermekte devam ettiği tesirleriyle onları spatyumda da daima bir arada tutar ve tesiri altında bulundurur. Elbette onlardan da tesir alır. Spatyomun ilk zamanlarında ileride izah edeceğimiz gibi bir varlığın kendi ruhundan gelen tesirler hariç, yukarıdan, aşağıdan ve civardan gelen bütün tesirler ve irtibatlar kesilir. O yalnız kendi varlığı ve şuur altının özellikle son hayatına ait izlenimleri içinde mahsur kalır. Ve bu sırada beyin hücrelerinin varlıklarıyla daimi surette münasebette bulunduğundan, o varlıklarda da mevcut olan dünyaya ait izlenimleri toplayarak onlardan kompozisyonlar yapabilir. Bu faaliyet de genellikle çok ıstıraplı olmasına rağmen kendisine gerekli olan denetimi yapmak imkanını verir. Bu denetimle gerekli olan neticeleri elde ettikten sonra tekrar kendisine yukarılardan ve civarlardan tesirler gelerek uyandırılması ve idrakinin artırılması temin edilir. O zaman hakiki varlığını anlayabilecek duruma girer. Bu sırada elbette beyin hücrelerinin varlıkları da kendilerine göre tekamüllerini yapmış olurlar. Bu suretle uzun bir takım işlemlere ve süreçlere tabi tutulup yeniden dünyaya girmek hazırlığını tamamladıktan sonra kendisine dünyadaki tekamülle en elverişli olan geniş bir imkan sahası içinde hayatının şekillerini ve şartlarını seçme hakkı verilir. Bu sahanın, yani kendisine arz edilen seçim sahasının genişliği onun idrakine göre kazanmış bulunduğu hürriyetinin derecesine bağlıdır.
Eğer idraki çok dar ise bu saha da onun için çok dar olur ve bazı durumlarda da hemen hemen hiç yok denecek kadar kendisine az bir seçim sahası bırakılır. Eğer idraki bütün dünyayı kapsamı içine alacak kadar genişlemişse, o zaman da onun dünyada tekrar bedenlenmesine ve tatbikat yapmasına gerek kalmaz. İşte böylece o, kendi seçim hürriyeti derecesine göre dünyadaki çevresini hazırladıktan sonra tesiri altında bulundurduğu beyin hücreleri varlıklarını manyetik alanlarına tesir etmek suretiyle ana rahminde oluşacak bir ceninin beynini kurmak üzere o annenin bedenine sevk eder ve evvelce izah ettiğimiz süreç yeniden yeni şartlar altında tekrar başlar. Fakat hiç unutulmasın ki bütün bu işlerin ilahi nizama uygun olarak yürümesi şart olduğundan, bunu temin eden yüksek tesirlerin ve idareci karmaşık enerjilerin daima denetimi ve gözetimi her yerde olduğu gibi burada da mevcuttur. Şunu da belirtmek isteriz ki daima insanı idare eden varlığın tesiri altındaki beyin hücreleri varlıkları elbette ona ebediyen bağlı kalmayacaklardır. Zira onlar da bu sayede birer insan bedenini tek başına idare edebilecek kudreti kazanabilmek için kendilerine gerekli olan hazırlıkları yapmaktadırlar. Ve hazırlıklarını tamamladıkça birer birer kendilerini o varlığın tesirinden ayıracaklar ve bir beyin hücresi olmaktan kurtulacaklardır. Bunların da tek başına birer insan varlığı haline girebilmeleri için dünyadan ayrılıp dünya dışı çeşitli ara ortamlarda tatbikatlar geçirmesi lazım gelmektedir. Ancak bu suretle bir insan bütününü idare edebilecek duruma geldikten sonra gene bir insanın beyin hücrelerinin manyetik alanlar sentezine tesir ederek dünyadaki tekamüllerini insan halinde, yani insan bedeni vasıtasıyla yapmaya başlarlar.